Dostlar selamlar. Fantezide futbola ara yok. Süper Lig bitmiş olabilir, Dünya Kupası başlıyor olabilir ama daha büyük ödüllerle, daha güzel heyecanlarla Süper Lig'i bir aylığına rafa kaldırıyoruz ve sıra Dünya Kupası'nda. Dünya Kupası'nda neler mi olacak? Öncelikle Fantezi Dünya Kupası'nda ne yapacak bunu anlatarak başlayayım sizlere. Önce ödülleri anlatayım. Önce bir ağzımıza bir tat bal çalalım. İlk haftanın ödülü Apple 10. nesil iPad olacak. Haftalık haftalık 7 turdan oluşan bu ödüller devam edecek. Zaten bildiğiniz gibi ilk 10'a Exxen ödül de vermeye başlamıştı Fantezzie. İlk hafta iPad'i birinciye verecek. İlk 10'a yine Exxen 3 aylık spor paketi üyeliği verecek. Sonraki haftalarda ödüller değişecek ama Süper Lig oyunundan farklı olarak Dünya Kupası üzerinde kümülatif bir ödülü olacak. O da iPhone 14 olacak ki ya kümülatifte de başarılı olanların fark yaratabileceği bir oyun aslında bizleri bekleyecek bu sefer. Herkesin merak ettiği bir başka soruyla devam edeyim. Fantezzie çok güzel bir tablo yaptı. Hangi aralıklarla Dünya Kupası kadrolarını kuracağız? İlk tur, ikinci tur, üçüncü tur gruplarda bittikten sonra son 16 için ayrı, çeyrek final için ayrı, yarı final için ayrı, bir de son final ve üçüncülük maçı için ayrı tur olacak. Onun için başka görsel var. İlk tur bugün itibariyle başladı. İlk maçın oynanacağı saate kadar 20 Kasım 2022 18.59'a kadar en üstte gördüğünüz gibi ilk tur kadrolarınızı kurabiliyorsunuz. Sonra 2 gün sonra ikinci tur kadroları açılmaya başlıyor. İkinci tur maçları başlayana kadar tekrardan bu kadroları kurabiliyorsunuz aslında. İlk tur maçları oynanırken kurmak zorundasınız ki bu da sizin challenge'ınız olacak aslında. Ve üçüncü tur. Üçüncü turda da 26 Kasım 29 Kasım arasında oynuyorsunuz. 29 Kasım 17.59'da üçüncü tur maçları başladıktan sonra o gece son 16 maçları da açılmış oluyor tekrardan kurabilmeniz için. Son 16'da eşleşen takımların maçlarını son 16 maçları başlama tarihi 3 Aralık 2022 17.59'a kadar yine kurabiliyorsunuz. Çeyrek final benim tam buramda kalıyor. Çeyrek final için 7, 8, 9, 3 gününüz var. 3 günde orada kadroları kurup artık yarı finali düşünmeye başlıyorsunuz. Ve yarı finalde de 11, 12, 13 Aralık'ta kadrolarınızı kurabiliyorsunuz. Ve gelelim final ve üçüncülük maçlarına. Orada da 15 Aralık 2022'de açılıyor sistem. 17 Aralık 17.59'a kadar kadro kurulumunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi bu sistem bana tanıtıldığında benim ilk sorduğum soruydu. Sizin de akıllarınıza gelecektir. Biz her takımdan 3 oyuncu seçiyorduk. Mesela final, yarı finalde 4 tane takım var. Nasıl kadro kuracağız? Evet, hala 3 tane seçeceksiniz. Bu da sizin oyundaki challenge'larınızdan biri olacak. Özellikle mesela final maçı, üçüncülük, dördüncülük maçı oynanacağı hafta her takımdan 3'er oyuncu seçip en çok puan alanı bilmek zorunda kalacaksınız ki bu gerçekten usta işi bir iş olacak. Yarı finalde de aynı, yine 4 takım var. Her takımdan oyuncu almak zorundasınız. Belki gol yemeyen takımı bulmak kadar hangisi daha az gol yiyecek, hangi defans oyuncusu atıyorum daha az puan almasına rağmen sizi zirveye taşıyacak. Yani yenilen takımın da en iyi oyuncusunu bulmak sizin kendi challenge'ınız olacak son haftalarda ki son haftalara doğru da ödüller öyle kalitelileşiyor ki yani aman aman bir oyun bizi bekliyor.
Bu sefer kümülatif de işin içine girdiği için ilk haftadan ipleri sıkı tutmak zorundayız. Bir başka soruyu daha yanıtlayayım. Mesela 3 kadro kuruyoruz. Kümülatifte hangisi en yukarıda olacak diye bir başka soru sorarsanız o 3 kadroyu kurduğunuzda en çok puan alanı kümülatifte size o hafta eklenen puan olacak. 7 hafta sonunda, 7 tur sonunda en büyük puanı toplayan, en tepede yer alan da iPhone 14'ü kazanacak diyelim ve yavaştan bu hafta ben nasıl bir kadro kurdum onunla devam edelim. Ve şimdi geleyim içeriğin en sevdiğim kısmına, kadro kurma kısmına. İlk haftalarda Dünya Kupası'nın bütün as takımları ilk hafta çıkayım 3 puan alayım diye oynuyorlar. O yüzden rotasyon ilk haftalarda olmaz. Eğer ilk iki maçı alırlarsa 3. maçta bazen sürprizler yaşanır. O yüzden ilk maçta özellikle şimdi Uğur Karakullukçu ile oynadığımız Şampiyonlar Ligi serisi de var. Orada kullanacağım ekibi de sizle beraber kuracağım. Ben kalede Fransa'ya güveniyorum. Bu arada İngilizce şekilde dizilmiş durumda takımlar. İngilizce biliyorsanız rahatça çevirebilirsiniz. Yok bilmiyorsanız çeşitli çeviri uygulamalarıyla hangi ülke kim bulabilirsiniz. Fransa, Frans olarak yazılmış durumda. Ben Hugo Lloris'i kaleye alarak başlamak istiyorum. Çünkü Fransa'nın Avustralya önünde gol yiyeceğini düşünmüyorum. Avustralya geçmiş dönemlerde çok iyi bir takım olsa da bu çok çok iyi bir takımla gelmedi bu turnuvaya. Bana kalsa Mbappe, Benzema'yı da alırım da orada farklı tercihlerim var. Ve bütçeyi de 90'la tutmam lazım. O yüzden bütçeler bu arada oyuncular ciddi anlamda pahalı. Ya bana kalsa 5-6 adam seçilme hakkı olsa çok daha fazlasını seçerim Fransa'dan ama işin defans kısmında Fransa'ya güvendiğimi söyleyebilirim. 3 oyuncu tercihimi de defansta Fransa'dan yana kullanacağım. Pavard'ı da alacağım. Skorda katkı verebilir Pavard. Ve şöyle baktığımda Theo Hernandez'i de alacağım. İki bekini de almış olacağım Fransa'nın Lloris'le beraber. 3 savunmayı Fransa'dan kurdum. Kafam rahat. Dördüncü savunmayı aslında Almanya'dan da 3 oyuncu alacağım bu arada. Almanya'da Japonya ile oynayacak ve son Dünya Kupası'nın izlerini silmeye çalışacaktır Hansi Flick yönetimindeki Almanlar. Geçen Dünya Kupası'nda soru işareti yaratsalar da hatta birçok basın yayın organında yine kötü olacakları söylense de Almanlar kesinlikle o kadar kötü takım değil. Ve Raum da onların banko stoperlerinden, defans hattı oyuncularından biri. Raum'u 7 milyon piyasa değeriyle ben kadroya koyarım. Hatta Almanları seçmişken bir orta saha bir forvet alacağım. Kai Havertz'i normalde forvet gibi kullanıyorlar ama oyunda orta saha gibi geçmiş. Bu ciddi avantaj. O yüzden 8.5'tan Havertz'i orta saha gibi değerlendirip de koyacağım. İşin hücum kısmına da sürprizini atacağım kadronun. Ben Musiala'nın bu kadroya ve bu kupaya damga vurabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ve ilk Japonya maçında da bence Musiala ciddi işler yapabilir. Mesela Kore olsa daha temkinli davranırım ama Japonya'ya karşı Almanya'nın farklı galibiyete gidebileceği, ilk maçta gövde gösterisi yapabileceğini düşünüyorum. Mesela Kore gibi bir takım olsa Asya'da daha güçlü durabilirler. Stoper hattı daha iyi olabilir. Ama Japonya'da daha kırılgan olabilir onlara karşı. O yüzden ilk maçta 3 Alman 3 Fransızla yola çıktığımı söyleyeyim. Yavaş yavaş diğer eklemeleri de yapayım. Benim ilk hafta rahatça güvenebileceğim bir başka ekip Danimarka olacak.
Euro 2020'de de çok iyi gözüktüler Danimarka ve takım olmayı çok iyi yansıtabiliyorlar. O yüzden ben ekstra ekstra sempati de duyduğum bir takım Danimarka. Turnuvada da ben gruptan rahatça çıkabileceklerini düşünüyorum. Denmark'ı gözlerim arıyor şu an. Bakıyorum Denmark nerede? Denmark burada. Denmark'tan işin defans kısmında Mahle'yi oynatıyorlar. O yüzden Mahle'yi koyacağım. Skora da katkı verebilir. Üçlü savunma oynadıklarında bek gibi orta sahaya da katılabiliyor. Yani gol yemezse Tunus'tan Danimarka eyvallah, zaten puanımı alırım. Ama bir de skora katkı verirse Mahle harika olur. Aslında bir adam daha almak istiyorum Danimarka'dan. O da Eriksen olacak. Eriksen'le hikayemi beni yakından tanıyanlar bilir. İkimiz de aynı hastalığın müzdaribiyiz. O yüzden onun geri dönüş hikayesi benim için çok değerli. Ya bu takımda Eriksen'i ayrı seviyorum. O yüzden benim ilk hafta takımımda Eriksen'in de olmasını istiyorum ve Tunus'a karşı da Danimarka formasıyla gol veya asist üretebileceğini düşünüyorum. Diğer taraftan orta sahayı bitirelim. Bildiğiniz gibi İngiltere İran'la oynayacak ilk hafta. Harry Kane'i de forvete almayı çok düşündüm. Hatta 3 kadrodan birinde alacağım. Ama orta sahada ben fiyatı sebebiyle de gerek performansı sebebiyle de Bellingham'a gitmek istiyorum. Şu an İngiltere'yi gözlerim arıyor kulüpler arasında. Burada İngiltere'den Foden da iş yapar, Mason Mount da yapar ama ben Bellingham'dan yana kullanacağım bu kadroda oyumu. Ve iki forvetime geldi sıra. İki forvetim sizleri şaşırtmayacak. Biri Arjantin'e gidiyoruz. Forvet tercihim için. Zaten en pahalı da forvet Lionel Messi'nin Suudi Arabistan karşısında şov yapacağını düşünüyorum ben. Zaten performans booster'ımı da ona basacağım. Diğer tarafta Cristiano Ronaldo'yu seçeceğim. İki büyük yıldızın Dünya Kupası'nda bence ilk hafta iki oyuncu da şov yapmak isteyecektir. İki oyuncudan da çeşitli skor katkıları bekliyorum ben. Bütçe booster'ını zaten 90'a tamamladım. Tam 90'lık da kadro oldu. Müthiş oldu. Performansı Messi'den yana kullanacağım. Messi'nin ben gol ve asist üreteceğini düşünüyorum. Gol booster'ını Cristiano Ronaldo'dan yana kullanacağım. Asist booster'ına şöyle bakıyorum. Yani Musiala'ya da verebilirim. Bellingham'ın da İngiltere'de asist yapma ihtimali yüksek. Belki Harry Kane'e falan çıkardığı bir top olur. Ben Bellingham'dan yana kullanacağım asist booster'ımı da. Duvar booster'ım kaleci Hugo Lloris'e gidecek. Gol yemeyeceğini düşünüyorum Fransa'nın. Ve Fair Play booster'ı, ya bu ekipte kim sarı görür? Pavard, Raum, Hernandez en ihtimali yüksek oyuncu gibi. Diğer hücum oyuncularının sarı kart göreceğini düşünmüyorum ben. Hernandez'e de basıyorum Fair Play booster'ımı ve kadroyu onaylıyorum. İlk kadromuz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu da Fantezi Şampiyonlar Ligi kadrom olacak benim. Ve ikinci kadromuzla yola devam edelim. Temizle diyorum. Ek takım booster'ı kullanıyorum. Bütçe kullanıyorum. Ve ikinci kadroyu sizlere kurmak için hazırım. Daha sürpriz bir kadro kuracağım. Bilirsiniz ilk kadroyu biraz daha az yaparım. İkiyi sürpriz, üçü de daha farklı formasyonda kurmaya çalışıyorum. Kendi Taktiğim olarak böyle bir şey ürettim fantezi adına. Kale ve defans hattını bu sefer turnuvanın tecrübeli takımlarından biri olan Hırvatistan'dan kuracağım. Çünkü herkes mesela Fas'tan sürpriz bekliyor. Hatta Samuel Eto'o'nun Dünya Kupası tercihlerini finale kadar çıkarmış Fas'ı ama ben Hırvatistan takımının tam bir turnuva takımı olduğunu düşünüyorum. Ve ilk maçta 0-0 götürüp bir gol atıp 1-0 2-0 Fas'ı mağlup edeceklerini düşünüyorum. Bu yüzden kalecinin bedeli çok düşük. 6'dan Livakovic alınır. Stoperlerden de işin defans kısmından da bek oyuncusu Sosa'yı alacağım ve yanına Gvardiol'u alacağım. Yani Lovren'i alıp Ali abinin, Ali Ece'nin <laughs> nefretini çekmek istemem. O yüzden Gvardiol'u tercih edeceğim. Bu kadar uygun kadro kurmamın sebebi şu. Hücum hattını yıldızlardan kurmak istiyorum. Hatta tabii ki yine Messi'yi almak istiyorum. Onu da söyleyeyim. Hatta ilk orayı kurayım. Messi bu sefer İran'a karşı oynayacak Harry Kane'i kurmak istiyorum. Ve üçüncüde de her ne kadar Mbappe'yi alsa da çoğu kişi, ben Benzema'nın daha çok gol atabileceğini düşünüyorum merkezde oynaması sebebiyle. Ki Ballon d'Or'dan sonra da daha da bir Dünya Kupası'nda da kendimi göstereyim gelecektir Benzema'ya. Ya şu forvet hattına bakar mısınız? Ya 10.5 10.5 burası 21. 11'de öyle 32 milyon euroyu zaten ki 90 milyonun 3'te birinden fazlası oluyor. Forvet hattını harcadım. Yani parayı burada harcayıp buraya gömüp diğer yerlerde çok çok beni üzmeyecek oyuncu tercihlerini bulmam lazım. O yüzden daha fiyatta uygun oyuncular seçmeyi planlıyorum arka tarafta. Mesela Danimarka'nın defans hattını ilk kadroda övmüştüm bol bol. Burada da oyuncular koyacağım. Kjaer'i koyacağım. Kjaer yine turnuvada oynayacaktır. Kjaer'in yanına Christensen'i koyacağım. Bu ikiliyle beraber Hırvat savunmasını tamamlayıp aslında orta sahaya 3, 70, 23 milyon euro ayırdım. Ya ben Suudi Arabistan karşısında Messi gibi Di Maria'nın da iş yapabileceğini düşünüyorum. Di Maria'ya da bir para gömeceğim bu orta sahada, onu söyleyeyim. O da 9'muş. Di Maria'nın da hem gol hem asist üretebileceğini, hatta asist boostlarını vurmam gereken oyuncu olduğunu da düşünüyorum. Bu ikili az para kaldı. Yine Eriksen'i koyarım kadroya ben. Danimarka'yı düşündüğümüzde. Eriksen'in Tunus karşısında iş yapacağını düşünüyorum. Son formada ikinci kadroda sürpriz isme gidecek. Almanya bütün Uluslar Ligi'nde aslında sürpriz bir ismi hep oynattı. O da Jonas Hofmann'da. Jonas Hofmann'a baktığımızda 6.5 bence tam fiyat dostu oyuncu. Ki Japonya karşısında üretebileceği bir sürpriz asistle golle size ekstra katkı sağlayıp haftanın sıralamasında da çok üst seviyeye çıkartabilir. Yani işin defans kısmında çok sürprize kaçmadım ama işin hücum kısmında parayı eksik etmedim. Burada da Di Maria çok iyi bir tercih. Eriksen iş yapabilir. Hofmann da bu kadronun sürprizi olsun. Performans boostları yine Messi'ye gidecek.
Gol booster'ını Harry Kane, Benzema'dan yana kullanacağım bu sefer. Asist booster'ını Di Maria'ya veriyorum. Duvar booster'ı Livakovic'e gidecek. Fair Play booster'ını da Simon Kjaer'e gönderelim ve ikinci kadromu tamamlamış olayım. Kadroyu onaylıyorum ve hazırım. Ve gelelim üçüncü ve son kadroya. Burada biraz sistemle de oynayacağım. 5-3-2'ye oynayacağım. Neden? Dünya Kupası'nın ilk tur maçları genelde golsüz geçiyor. İki takımın birbirini tarttığı maçlar oluyor. Ve sürpriz bir beraberlik çıkarsa veya takımlar gol atma konusunda sıkıntı yaşarlarsa en azından defansta o puanları toplarım diyorum. Zaten Arjantin'den ilk iki kadroda çok yararlandık. Şu bütçe ve ek booster'ı da bir verelim de 90'a çıksın. Arjantin bence kalesinde de gol görmeyecek bu arada. O yüzden Arjantin'den rahatça kaleci de seçebilirim. Martinez'i alacağım. Stopere de yine bir diğer Martinez'i alma planım var. İki Martinez'in de ben forma şansı bulup bana clean sheet yani gol yememe bonusu kazandıracağını düşünüyorum. Yine bir başka takım gol yememesini düşündüğüm Fransa olacak. Fransa'da da hiç gol yiyecek hava yok. Sırf bu yüzden hem Pavard'ı hem Hernandez'i burada da değerlendirmek istiyorum. Ne zamandır sürpriz yapmamıştım ilk iki kadroda. Bu kadroda işin defans kısmında sürpriz takımım da Belçika olacak. Her ne kadar son maçta çok iyi görmesem de Belçika'yı hazırlık maçında bence o maç Dünya Kupası provasında ciddiyet getirecektir ve işin defans kısmında ya beyler ayağımızı bir denk alalım. Önce defansı bir toplayalım olacaktır. Alderweirelد'la Vertonghen'i alacağım. Hatta bu takımdan işin fark yaratan kısmı da Kanada maçında bence Kevin De Bruyne olacak. De Bruyne özellikle Lukaku'nun oynamayacağı senaryoda bence fark yaratabilir. Önde Batshuayi ile çıkacak muhtemelen ki son maçta değil bir önceki maçlarda karşılıklı birer gol birer asist yapmışlardı Batshuayi ile. Neden olmasın? De Bruyne'ye asist booster'da basmak tabii ki <laughs> boynumuzun borcu olacak. Yine orta sahada fiyat performans oyuncusu Jude Bellingham'ı almak istiyorum. İran karşısında ben İngiltere'nin galip geleceğini düşünüyorum. Sadece Harry Kane ilk haftadan atar mı onu bilemiyorum. İran'ı seçtim yanlışlıkla. Şuradan England'ı buldum. O yüzden Jude Bellingham'ın ilk maçlarda kendini de göstermek isteyeceğini, onun piyasa turnuvası olduğunu düşünüyorum. O yüzden Bellingham'ı İran maçı en uygun maç olacak. Orta sahada son adamım sürpriz isim olacak. O yüzden onu sona bırakıyorum. Forvetlerde her 3 kadroda da olan Lionel Messi tercihimi burada da tekrarlıyorum. Ya Messi'nin turnuvası olacağını düşünebiliriz ve bir maçta şov yapacaksa Suudi Arabistan maçı bunun için çok uygun maç. Hem gol hem asistler yapabileceği bir maç var. Hiçbir kadroda Mbappe'yi almadık. Mbappe'nin de artık bir kadromuzda olması lazım. O yüzden Mbappe-Messi ikilisini de 5-3-2 sistemimde kullanacağım. Son bilette kime gidiyor? Bu da benim kendi sürprizim. Bu kadronun sürprizi olacak. Amerika'da Pulisic'in oynayıp oynamayacağı belirsizliğini koruyor. Ama Pulisic'in yokluğunda Aaronson bence forma şansı bulabilir ve 6 milyon bütçesiyle de çok bütçe dostu bir adam. Beni de 90'a tamamlatıyor. Galler karşısında gol veya asist üretebilir. Ben Amerika'yı bu gruptan çıkmada favorilerden görüyorum. Yani İngiltere ile beraber Amerika çıkacaksa eğer Galler maçını almaları lazım ve gençlerin bu maçta iş yapması lazım. O yüzden Aaronson da bu maçta bence şov yapabilecek isimlerden biri.
Performans booster'ı Oscar Goes to Lionel Messi. Gol booster'ı Mbappe'ye gidecek. Mbappe Avustralya karşısında goller bulmaya isteyecektir. Asist booster'ı takımın asist uzmanı Kevin De Bruyne'ye gidecek. Duvara Martinez'i koyacağız. Fair Play booster'ında da aslında 5 tane defans oyuncusuyla çıktığımızı düşünürsek Fransa'dan değil de sanki Belçika'dan gibi Vertonghen'e gidecek o da ve 3. kadromuzu da böylece tamamlamış olacağız. İlk maçlar öncesi çok farklı kadrolar kurmaya çalıştım sizlere. Farklı oyuncular almaya çalıştım ama Messi gibi ortak oyuncular vardı. İki kadroda gönül bağımın olduğu Eriksen'i koydum. Ama genel anlamda bankolarım Arjantin oldu Suudi Arabistan önünde. Fransa oldu Avustralya karşısında çok oyuncu seçtim Fransa'dan. Yine Danimarka ve Hırvatistan'ın defans hatlarına güvendim. Forvet'te Messi'yi gördük. Ronaldo kişisel tercihimdi. Gana çok zayıf bir ekip değil ama Ronaldo kendini göstermek isteyebilir. Benzema, Mbappe seçmeye çalıştım. Sürpriz olarak Almanya-Japonya maçından Musiala'yı seçtim. Havertz'in oynayacağını düşünerek orta sahaya koydum. Aslında farklı kadrolar denedim sizlere. Umarım en doğru kadroyu siz bulursunuz ve iPad'e giden yolda bizim izleyicilerimizden biri ilk haftanın kazananı olur. Ama ilk hafta kadro kurmayı unutmayın. Çünkü kümülatifte gerçekten çok güzel bir ödül. iPhone 14 var ve son haftalara girildi mi? Ya son haftanın ödülleri de kümülatif ödüllere çok yaklaşan ödüller. Onu da söyleyeyim. Her zaman oyunun içinde kalın, zevkle kalın. Dünya Kupası umarım hepimize seyir zevki getirir dedikten sonra kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.